Merhaba sevgili Kanal on iki izleyenleri. Psikolojik Bakış programında istiyoruz ki bugün dikkat eksikliği ve hiperaktiviteyi konuşalım. Dikkat eksikliği derken hepimizin yaşamda, yetişkinlerin, çocukların dikkatsiz olduğu konular, dikkatinden kaçan konular elbette olmaktadır. Hiperaktivite dediğimizde de hareketlilik ister istemez akla gelmekte ve e, her hareketli olan insan, her yaramaz olan, koşturan, biraz hareketli olan insan e, hiperaktif değildir. E, genelde hareketli çocuklara, yaramaz çocuklara da hiperaktif diye e, bir e, etiketleme yaparlar. E, Bu çok fazla da yerinde değildir. Veya sakin duran veya hareketli olmayan birisinin de dikkat eksikliği ve hiperaktivitesi olmadığı anlamına gelmez. Peki bu durumda yaşamı nasıl etkilenmekte, ne gibi belirtiler ortaya çıkmakta, çevresel ve ailesel olarak ne gibi zorluklar yaşanmakta, okulda, akademik yaşamında, geleceği kurgulamakta bu çocuklar, bu yetişkinler nasıl zorluklarla karşı karşıya kalmaktalar, bundan bahsedelim. Dikkat eksikliği ve hiperaktivite denildiği zaman genelde çocuklar akla gelir. Oysa bu sadece çocuklarda olan bir şey değildir. Evet, çocukluk ve ergenlik döneminde genelde başlıyor, fark ediliyor. Fark edilmesi daha çok okul yıllarında oluyor. Çünkü böyle bir çocuktu nasıl olsa aileler diyor, bunu fark edemeyebiliyorlar. Fakat okulda zorluklarla karşılaşınca, uyumsuzluk ortaya çıkınca, akademik başarısızlık çıkınca, dersleri takip edememe çıkınca bu durum teşhis edilir hale gelmekte. Fakat çocukluk döneminde başlayan, devam eden dikkat eksikliği ve hiperaktivite probleminin bir bölümü yetişkinlikte de devam ediyor. Sadece çocuklara ait bir durum değildir bu. Dikkat eksikliği ve hiperaktivite probleminin çok fazla sebepleri var. Bir, doğum öncesi sebepleri, genetik sebepler var. Annenin beslenmesi, annenin hamileliği sırasında bazı sakıncalı ilaçlar kullanması, maddeler kullanması, çok kötü bir hamilelik süreci geçirmesi, hastalıklı bir durum yaşamış olması buna etki eden faktörlerden.
Bunun dışında genetik faktörlerin etkisi oldukça yüksek. Anne babada, yakınlarında dikkat eksikliği, hiperaktivite olan kişilerin bu durumun ortaya çıkma ihtimali çok daha fazla yüksek olmaktadır. Bunun dışında doğum sırasında yapılan hatalar, bazı beyin travmaları, çocukların geçirdiği bazı hastalıklar ve erken dönemde kullanılan bazı ilaçlarda bazen beyin fonksiyonlarında deformasyona sebep olmakta ve bu duruma sebebiyet vermektedir. Dikkat eksikliği ve hiperaktivite probleminin genelde frontal loblarla ilgili, özellikle de sol frontal lobdaki bir probleme dayalı olduğu tespit edilmektedir ve buna dayalı olarak tedaviler planlanırken de e, ilaç ve psikoterapi genelde birlikte önerilmektedir. Sadece ilaç, sadece psikoterapi değil, ikisinin e, birlikte e, kullanılması, e, çocuğun bu durumla baş edebilmesi, e, bu durumun e, tedavi edilebilmesi için çok önemli faktörlerden bir tanesidir. Çünkü işin bir biyolojik tarafı var, bir davranış tarafı var, bir sosyalizasyon tarafı var. Bu ikisinin aynı anda düzenlenip aynı anda tedavi edilmesi o çocuğun geleceğini kurmasında, gelişimsel durumunu daha sağlıklı olarak devam ettirmesinde oldukça etkili bir durumdur. Dikkat eksikliği ve hiperaktivite gelişimsel bir problemdir ve gelişimsel problem olduğundan dolayı da birçok gelişim problemine, birçok gelişim aşamasının sekteye uğramasına sebep olmaktadır. Ve bu çocuklar genelde çok örselenerek büyürler. Bu çocukların benlik algıları düşüktür, kendilerine değersiz, önemsiz hissederler. Çünkü genelde yaşıtlarından, akranlarından daha düşük bir performans gösterirler. Başarı konusunda e, istenilen sonucu elde edemezler, e, organize olamazlar, sıraya koyma konusunda problemleri vardır. Çok fazla unuturlar, sorumluluklarını yerine getiremezler ve bu sorumluluklarını yerine getirememe durumu genelde sorumluluklarıyla, görevleriyle ilgili kısımlarda çok fazla aksaklığa sebep olur. Çok sevdiği şeyleri, ilgi duyduğu şeyleri daha dikkatli bir şekilde yerine getirebilir, daha dikkatli bir şekilde meşgul olabilirler. Peki, e, dikkat eksikliği ve hiperaktivite dediğimizde temelde üç tane farklı problemden bahsediyoruz aslında. Bazen bunların her biri ayrı ayrı bulunabilir, bazen de mix olarak her üçü de bir arada bulunabilir. Ve bunun ötesinde bazı psikolojik hastalıklarla, bazı psikolojik problemlerle e, Eş güdümlü bir şekilde ortaya çıkabilir veya çoğu zaman diğer bazı ruhsal hastalıklarla karşılaştır- karıştırılmaktadır. Çünkü benzer semptomlar göstermekte, benzer belirtiler çok fazla ön plana çıkmaktadır. Bu durumlarda da ayırıcı tanı kısmı gerektiren e, özelliklere bakmak, onları ayırt etmek son derece önem taşımaktadır. Bunlardan en önemlisi dikkat problemi. Çocuklar dikkat sorunu yaşarlar. Dikkat çok kısa sürelidir. Uzun süre dikkatini bir yere odaklamayabilirler. Siz onlara bir şey anlatırken sizi dinliyormuş gibi görünürler. Aslında kafaları anında başka şeylere kayar. Başka şeyler hayal ederler ve konuşmanızın yarısını dinlemezler. Konuşmanız bittikten sonra ne söylediğinizi sorduğunuzda bunu cevaplayamayacaklardır ya da anlamamış olacaklardır anlattıklarınız şeyin birçoğunu. Ee, ve bu dikkatin kısa süreli olması uzun süreli dikkat gerektiren işleri e, anlamada, öğrenmede zorluk yaşamaları anlamına gelmektedir. Genelde okul dönemi, çocukluk dönemi e, öğrenmenin hızlı olduğu bir dönem ve gelişim açısından da son derece önemli. Dolayısıyla dersleri ders süresi boyunca takip etmekte çok fazla zorlanırlar. Öğretmenin anlattığı konuları anlamayabilirler. E, dikkatleri çabuk dağılır e, ve başka şeylerle meşgul olurlar, sıkılırlar. Uzun süreli bir şeyle e, meşgul olmaktan sıkılırlar. Oyun oynarken de, faaliyetlerde bulunurken de sürekli bakarsınız daldan dala atlayan, aynı şeyden sıkılan, e, gerginlik yaşayan, anksiyete yaşayan çocuklardır. Ve eşyalarını unuturlar, ödevlerini unuturlar, sorumluluklarını unuturlar. Onlara yapmasını söylediğiniz birkaç şey olduğunda bunların bir tanesini yerine getirirler ama iki tanesini unuturlar. Dikkatleri son derece kısıtlıdır. Dolayısıyla bu çocuklarla iletişim kurarken kısa yönergelerle konuşmak, peş peşe birden fazla, üçten fazla görevleri peş peşe sıralamamak son derece önemlidir. Ve sürekli eleştiriye maruz kalırlar. Bu dikkat problemlerinden dolayı, halbuki bu çocuğun gelişimsel olarak kendi e, inisiyatifi, iradesi dışında gelişen bir durumdur. Ama bundan dolayı çok fazla suçlandıkları için, bundan dolayı negatif davranışlara maruz kaldıkları için, sık eleştirildikleri için, etiketlendikleri için ve de akranları gibi bazı şeyleri yerine getiremedikleri için kendilerini kötü hissederler, değersiz hissederler ve bunun karşılığında da daha gergin olurlar, ani öfke patlamaları ortaya çıkabilir, e, anksiyete yaşarlar, çok kaygılı olurlar, e, anında tepkiler gösterirler, bazen sinir krizlerine girebilirler.
Dolayısıyla onlar da e, bu e, yeterince yapamadıkları şeylerin farkındadırlar. E, bu onlar için üzüntü verici elbette bir sonuç oluşturmaktadır. Hiperaktivite kısmında ise kişiler ve çocuklar e, hareket halindedirler. Çok fazla, gereğinden fazla bir hareket vardır. Gereğinden fazla bir konuşma vardır. Gereğinden fazla konuşurlar. Çok çok uzun konuşurlar. Çok çok hızlı hareket ederler ve adeta yerinde duramayan çocuklardır. Büyük bir enerjileri vardır. Yorulmak bilmezler. Daldan dala atlarlar. Bir şeyle meşgulken başka bir şeyle meşgul olurlar. Ee, sürekli bir şeyi izleme konusunda, bir şeyi takip etme konusunda zorlukları vardır. Aynı sırada oturamazlar, sınıf içinde kalkar dolaşırlar, evde bir şey yaparken eli ayağı rahat durmaz, sürekli bir şeyler yapmaya çalışırlar, bir şeyleri karıştırırlar. Adeta deyim yerindeyse duvara tırmanan çocuklar gibi. Ve bu durumda yine dikkat problemi olan çocuklar ve hatta onlardan daha fazla eleştiriye maruz kalırlar. Aileler çünkü disiplin konusunda büyük sıkıntı yaşar. O çocukları düzene sokmak, disipline etme konusunda, kuralları onlara uygulatma konusunda oldukça ailelerin zorlukları var. Ve bu zorluklar karşısında ailelerde de bir tükenmişlik, bir bıkmışlık durumu ortaya çıkar. Bir aşamadan sonra ailenin sık uyarıları, tekrarlarının hiçbir anlamı kalmaz. Ona sürekli dur demek, yapma demek hiçbir anlam ifade etmez. Çünkü artık o kelimenin çocuk açısından bir anlamı yoktur. Aileler genelde negatif bir şekilde yaklaşırlar. Ceza vererek o çocuğu yola getirmeye çalışırlar. Fakat bu çocukların sürekli eleştirilerek, sürekli ceza ile tedavi edilmeleri, düzene sokulmaları, disipline edilmeleri mümkün olamamaktadır. Çünkü bu çocuğun kendi iradesi dışında çocuğun yapısal olarak e, dürtüsel olmasını, böyle hareket etmesine sağlayan bir takım sebepler vardır. Ailelerin bu konuda e, özellikle yaklaşımında disiplin yerine ödülü koymaları, e, sabırlı olmaları, her şeyi eleştirmek yerine bariz olan problem oluşturan kısımları eleştirmeleri, diğer kısımları görmezden gelmeleri son derece önemlidir. Ve bunlara sürekli eleştirilmesi, sürekli tepki gösterilmesi çocukta bir dışlanmışlık, çocukta bir agresif tutumun oluşmasına, çocukta bir inatlaşmanın oluşmasına sebep olur.
Eğer böyle bir çocukla bir inatlaşma, zıtlaşma içine girmişse burada kaybedecek olan ailedir. O çocuğun bitmek bilmez, tükenmek bilmez enerjisi karşısında aile pes edecektir. Çocuk ısrarla bunu devam ettirebilir. Hareketlilik sadece çocuklarda değil, yetişkinlerde de böyledir. Yetişkinlerde de iş yaşamında hiperaktivite bitmemişse birçok hiperaktivitesi olan çocuklar büyüdükleri zaman iyileşirler. Bu durum geçer. Ama geçmeyip yetişkinlikte devam eden problemlerde de yetişkin bu sefer iş yaşamıyla ilgili sorunlar yaşamaya başlar. Orada dikkatsizlikleri çoktur, hareketlilikleri çoktur. Orada e, uzun süre bir şeye tahammül edemez, uzun süre bir yerde oturmaya tahammül edemez. Sürekli hareket halindedir. E, bir şeyleri takip edemez, sorumluluklarını yerine getiremez ve iş yaşamında, başarısında büyük sıkıntılar ortaya çıkabilir. Evlilik yaşantısında sorunlar ortaya çıkabilir ve e, insan ilişkilerinde daha toleranssız olduğu için, daha gergin olduğu için, ani öfke patlamaları olduğu için, ani tepkileri olduğu için, dürtüsel, e, impulsif davranışları fazla olduğu için istikrarlı arkadaşlıkları, dostlukları ilerletmekte, sürdürmekte de zorlukları vardır. Dolayısıyla sosyal yaşamında, iş yaşamında ve özel aile yaşamında da bir takım sıkıntılar yaşarlar. Ve bu durumu birçok insan onun nasıl olsa bir kişilik özelliğidir diye geçiştirir. Bunu bir problem olarak görmez. Hatta kişi kendisi de bunu bir problem olarak görmez. Ben zaten kendimi bildim bileli böyleydim der. Bunun tedavi edilmesi gereken, aslında tedaviyle geçebilecek bir durum olduğunu çok fazla farkında değildir. Bir yandan da e, dürtüsellik tarafı var ve dürtüsel oldukları için e, bu kişiler, bu çocuklar e, dürtüsel hareket ederler. Sonuçlarını çok fazla hesap ederek e, tepkide bulunmazlar. Aniden, düşünmeden hareket ederler, sormadan cevap verirler, e, aniden ortaya fırlarlar. Bu dürtüsellik de onların hem toplum içinde, hem sosyal ortamlarda, hem bireysel e, özel yaşamında oldukça sıkıntılara sebep olabilir. Ve bu yoğun anksiyete, yoğun kaygı yaşadıkları için e, örselenme durumları çok fazladır. E, çünkü eleştiriye sürekli maruz kalmakta, sürekli kabul edilmedikleri, sürekli dışlandıkları duygusu ile agresifleşebilirler. E, ergenlik döneminde ergenlik dönemi problemlerinin de bu duruma eklenmesiyle beraber çocuk için daha zorlu bir süreç başlamaktadır. Ve e, aykırı gruplara girmeye çok meyillidirler. Diğer çocuklara e, şiddet uygulama, hayvanlara şiddet uygulama konusunda çok eğilimlidirler ve e, Kabul ve hoşgörü konusunda zorlukları olduğu için pek davranışlarının yapısının kabul edilmediğinin farkında oldukları için daha da zıtlaşmaya meyillidirler. Yetişkinlik yaşamında da suç işleme eğilimleri yüksek olan çocuklar olmaktadırlar. Elbette yetişkinlikte bazı davranış problemlerinin buna eklenmesi söz konusu, bazı kişilik problemlerinin eklenmesiyle beraber iş daha ciddi boyutlara ulaşabilir. Alkol madde kullanımı çok fazla yetişkinlik döneminde fazladır bu kişilerde ve suça karışma oranları oldukça yüksektir bu çocuklarda. Erkeklerde kadınlara göre görülme oranı iki ile dört kat daha fazladır. Erkeklerde çok daha fazla görülmekte. Araştırma sonuçları bize bunu göstermektedir. Ee, karıştığı birçok hastalık durumları vardır ve yoğun anksiyete, çaresizlik ve umutsuzlukla birlikte depresyon yaşamaları muhtemeldir. Ve bu yoğun hareketlilikle beraber, dikkatsizlikle beraber bipolar bozukluk eş tanı olarak görülebilir bazen bu kişilerde. Bazen de gösterdikleri davranışlar, hızlı konuşmaları, yüksek enerjiyle hareket etmeleri bipolar bozukluğun bazı davranışlarına benzediği için karıştırılabilir. Ama ikisinin seyri farklıdır. Bipolar ataklar şeklinde gelmekte. Hiperaktif olan kişiler ise sürekli böyledir. Ataklar şeklinde değildir. Birçok ayırıcı tanı söz konusudur elbette. Davranış bozukluğu ve karşıt gelme bozukluğuyla birlikte görülebilir. Ergenlik döneminde özellikle ve karışabilir de. Sürekli tepkisel olan, sürekli kurallara karşı gelen, ani öfke patlamaları, düşmanlık duyguları olan, içinde kinle hareket eden bireyler olur bu karşıt gelme bozukluğunda ve bazı gösterdikleri davranış belirtileri bunlarla hem birlikte görülme olasılığı olmakla birlikte bazen de karışabilir orada tanısı olan bu çocuklarla. Tik bozukluğu ve Tourette sendromuyla birlikte görülme olasılığı olabilir. Hiperaktivitede çocukların eli ayağı durmadığı için, sürekli hareket ettikleri için bazı davranışları da tik bozukluğu belirtilerini gösterebilir ve de o belirtilerle karışabilir. Çünkü stereotipik hareketleri çok fazladır bu çocukların veya tik bozukluğuyla birlikte aynı anda görülme olasılığı da yüksektir. Tabii ki dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğuyla beraber ne kadar eşlik eden başka ruhsal sorunlar varsa durum o kadar vahimleşmekte. O kişinin yaşam karşısındaki güçlüğü oldukça fazla olmaktadır. Sorumluluklarını yerine getirememekte, kendini organize edememekte, planlar yapamamakta ve bu durumun karşısında zeka seviyesi belli bir düzeyde olduğu halde, bir zeka sorunu olmadığı halde başarılı olamamaktadır. Sorumluluklarını yerine getirememektedir ve e, bu durum onun daha fazla anksiyete yaşamasına, e, anksiyete bozukluğu geliştirmesine, bazen panik atak e, eşlik etmesine e, mümkün kılan bu e, durum e, onu yaşam boyunca zora sokacak, yaşam boyunca kendini olduğu gibi potansiyelini ortaya koyacak, geliştirecek imkanlardan kişiyi yoksun bırakmaktadır. Ve bu e, başarısızlık karşısında aileler de sıkıntılar yaşarlar. Çünkü e, böyle bir çocukla baş edebilmek e, aile ilişkilerini bozabilir. Aile içindeki atmosferi de bozabilir ve aile içindeki atmosferin, ilişkilerin bozuk olması da çocuklardaki kaygıyı, çocuklardaki depresyonu çok fazla yukarıya çıkarabilir. Dolayısıyla tedavi ne kadar erken başlarsa, ne kadar istikrarlı ve uzun süreli bir tedavi devam ettirilirse bu çocukların yaşamla uyumlanması, dikkat problemlerinin giderilerek görevlerini yerine getirmesi, gelişimsel aşamada oldukları için de o gelişimsel aşamanın sağlıklı olması açısından son derece önemlidir. İlaç ve psikoterapi son derece zorunlu gibi durmaktadır ve eşgüdümlü bu tedavinin yürütülmesi hem aile için, ailenin içinde olduğu, çocuğun devrede olduğu, terapistin devrede olduğu, birlikte götürülen bir ekip çalışması bu çocukların bu durumla baş etmesini oldukça iyi bir noktaya getirecektir. Bunun yanında bazı diyet tedavileri uygulanmakta. Diyetle birlikte nörofeedback çalışmaları yapılmakta. E, nörofeedback daha deneysel aşamada. Bazı elektrotlar kişinin kafasına, beynine bağlayarak bazı uyarımlar verilmekte ve burada da dikkatle ilgili sonuç getirici e, bazı çalışmalar e, hedeflenmektedir. Fakat bunların henüz e, bilimsel geçerliliği kanıtlanmış durumda değildir. Evet sevgili izleyenler, bugün dikkat eksikliği ve hiperaktivite e, bozukluğundan bahsetmek istedik. E, Yaşamda e, her bireyin yaşamını, potansiyelini e, uygun ölçüde gerçekleştirme, kendini geliştirme, topluma katılma, e, bu dünyanın bütün olanaklarından yararlanma hakkı olduğunu elbette unutmamak gerekir. Ve onun önünde bariyer oluşturan, Kendini geliştirme önünde bariyer oluşturan, geleceğini kurma yönünde, potansiyelini harekete geçirme yönünde, diğer insanlara faydalı olma yönünde bariyer oluşturan bu durumun bir an önce tedavisi hem toplum için çok önemli, hem aile için hem de bireyler için son derece önemlidir. Evet, bugünlük de bu kadar. Hepinize sabrınız için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.